Herkese merhaba. Bugün farklı bir çanta çalışmasıyla karşınızdayım. Kağıt iple hazırlamış olduğum bu çantayı siz farklı iplerle de çalışabilirsiniz. Koton iplerle yapabilirsiniz, makrome iplerle yapabilirsiniz ya da farklı örgü iplerinizle çalışabilirsiniz. Şu şekilde iki tane gül motifi yaptım üzerine. Bunların yapımını farklı bir videomda anlattım. Çantamın gövde kısmının yapılışını ise farklı bir videoda anlattım. Vermiş olduğum ölçülerle, tarifle istediğiniz büyüklükte çanta çalışması yapabilirsiniz. Askımı da yine aynı şekilde kağıt iple hazırladım. İki renk çalıştım ve çıt çıt kapama yaptım çantamda. Astar çalışması yapmadım. Ben kağıt ipleri astarsız kullanmayı daha çok sevdiğim için bu şekilde astarsız olarak tasarladım. Siz dilerseniz astar çalışması yapabilirsiniz, fermuar kapaması yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize ve nasıl kullanmak istediğinize bağlı. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden anlatımıma geçmek istiyorum. Bu tabanın yapımını bir önceki videomda anlattım. 7,5 santim genişliği, 23,5 santim ise tabanımın uzunluğu var. 30 zincir çekerek başladım. Tüm detaylarıyla bir önceki videomdan izleyebilirsiniz. Şimdi çantamızın gövde kısmına geçişi anlatacağım. Bitirdiğim noktada sıramı bağlayıp bir zincir çekmiştim. Yine gövde kısmını da tabanımda olduğu gibi yalancı sık iğne ile öreceğim. Hemen batmış olduğum, yani sıra bağladığım ilk sık iğnenin şu arka ilmeklerinden geçireceğim hep tığımı gövdeye geçerken. Şimdi arka ilmeğinden tığımı geçiriyorum. Tabanın içindeki diğer ilmekten de tığımı geçirerek sık iğnemi örüyorum. Yalancı sık iğne örüyorum. Tığın başına ilmek doluyorum. Bakın sık iğnemin iki ilmeğinden değil, arkadaki ilmeğinden tığımı geçiriyorum. Hemen zaten altında bir ilmek daha var arka kısımda. Oradan da tığımı geçiriyorum. Yalancı sık iğne yapıyorum. Yine aynı şekilde zaten buradan baktığınızda bile arkasındaki ilmek gözüküyor. Şimdi yine aynı şekilde arkadaki ilmeklerden tığımı geçiriyorum. Sık iğnemin arka ilmeğinden, alttaki tek ilmekten tığımı geçirerek gövdeye geçişi yapıyorum.
Bunu neden yapıyorum? Tabanımın daha düz durmasını istiyorum çantamı tamamladığımda. Çantamın tabanıyla gövdesinin şu ayrım kısmının daha belirgin olmasını istiyorum. Daha dik bir duruş istiyorum gövdesinde. Çünkü her iki ilmeği ördüğümde oval bir şekilde yukarı çıkıyor. Taban kısmı da gövde kısmına karışmış oluyor. Bu çantamda onu istemiyorum. O yüzden bu şekilde şu arka ilmeğe batıyorum. Onun altındaki de tek ilmekten tığımı geçirerek bu şekilde birinci sıramı örüyorum. Hemen bakın şunlar. Çevirdiğinizde zaten hemen karşınıza geliyor. Yani şöyle iç kısmını çevirdiğinizde batmanız gereken ilmekler kendini belli ediyor. Şu iki ilmek. Bu şekilde birinci sıramı tamamlayacağım. Çantamın gövdesindeki birinci sıramı tamamladım. Şimdi ilk yapmış olduğum yalancı sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağlayıp bir zincir çekerek burayı kilitliyorum. Şimdi geriye dönerek öreceğim. Her sıra sonunda sıramı bağlayacağım ve geriye dönerek öreceğim. Bunu neden yapacağım? Şu birleştirme noktamın kaymasını istemiyorum. Şimdi batıp birleştirdiğimiz yer burası. Bir sonrakine batacağız. Bir tane yalancı sık iğne yapacağız. Bir sonrakine yalancı sık iğne. Bu şekilde her bir sık iğnenin tepe boşluğuna batarak birer adet yalancı sık iğne yapacağız. İlmek sayılarınızı kontrol edin. Artırma ya da eksiltme yapmayın. İkinci sıramı da bu şekilde öreceğim. Sonrasında sıra bağlamayı ve üçüncü sıraya geçişi göstereceğim tekrar. Çantamın gövdesindeki ikinci sıramın da sonuna geldim. Yine ilk yapmış olduğum yalancı sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Bir zincir çekerek burayı kilitliyorum. Yine bakın örme yönümüz bu şekilde. Yine geriye dönerek öreceğiz. Tığımızın başına ilmek doluyoruz. Hemen aynı noktaya batıyorum. Bir tane yalancı sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir tane yalancı sık iğne.
Bir sonrakine batıyorum. Yalancı sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Çantamızın gövdesi artık hep bu şekilde ilerleyecek. Sıramızı bağladıktan sonra hep geriye dönerek öreceğiz. Onun için yapıyorduk. Şuradaki birleştirme noktamızın kaymaması için, çirkin bir görüntü oluşmasın diye. Ben bu şekilde istediğim uzunluğa, istediğim yüksekliğe gelene kadar çantamın gövdesini örmeye devam edeceğim. Siz de dilediğiniz boyutlarda çalışabilirsiniz. Sonrasında ise çantamın askısını nasıl yaptığımı ve gövde süslemesini ne şekilde yaptığımı göstereceğim. Şimdi çantamın gövdesini örmeye devam ediyorum. Çantamın gövdesini tamamladım. 20 sıra bu şekilde yalancı sık iğne örerek çantamın gövdesini tamamladım. Şimdi ölçülerini paylaşmak istiyorum. Siz farklı boyutlarda çalışabilirsiniz. Yüksekliği taban hariç, bakın şu şekilde göstereyim, 19 santim. Taban dahil 23 santim. Genişliği ise 23 santimde çantamızın genişliği. Şu şekilde göstereyim. İstediğim gibi dilediğiniz ölçülerde çalışabilirsiniz. Çantamızın askılama işlemine geçmeden önce şu şekilde bakın gül motifleri hazırlamıştık. Bunları bir önceki videomda nasıl yapıldığını anlattım. Ölçülerini de verdim. Siz farklı ölçülerde çalışabilirsiniz ya da farklı şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Şimdi bunları çantamızın gövdesine dikeceğiz. Ben şu şekilde ayarlamak istiyorum. Şöyle göstereyim. Yine bunların yerleştirmelerini siz kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Farklı şekillerde çiçekler yapabilirsiniz ya da işlemeler yapabilirsiniz ya da sade bir şekilde de kullanabilirsiniz. Ben gül sayımı 2 adet yaptım. Dilerseniz 3 adet yapabilirsiniz, 4 adet yapabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi bu çiçekleri çantamızın gövdesine tutturacağız. Çiçeklerimizin dikme işlemine başlamadan önce çantamızın üzerinde yerleştirme işlemi yapıyoruz. Onun için de ben şöyle ayarladım. Bu yukarıdaki büyük çiçeğimin şu bitiş noktasından şu köşeye kadar olan kısımla şu çiçeğimin bitiş noktasından yine çantanın kenarına kadar olan kısmı boşluk derecesini aynı ölçüde ayarlamaya özen gösterdim. Şöyle anlatayım. Bakın buradan 3 santim, buradan da 3 santim, şöyle göstereyim.
Şöyle gösterirsem daha iyi anlaşılacak. Buradan da köşeye olan uzaklığı 3 santim. Bu şekilde ayarladım ki askısını diktikten sonra çirkin bir görüntü ortaya çıkmasın. Ama dediğim gibi siz benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Farklı şekillerde de yerleştirebilirsiniz. Dikme işlemine başlamadan önce çiçeklerimi belirlediğim yerlere sabitliyorum. İğne yardımıyla yapabilirsiniz bunu. Bu şekilde çantamıza birkaç yerden sabitlemeniz yeterli. Önemli olan dikeceğimiz yerlerin kaymaması. Dikiş işlemimin kolay olması için ilk önce bir tane çiçeğimi sabitledim. Sonra diğerini sabitleyeceğim. İlk önce bunu dikeceğim. Bunu dikiş işleminde nasıl yapıyorum? Çantamın gövdesini ördüğüm iple yapacağım ki arkadan diktiğimde belli olmasın. Çiçeğimi çantamın gövdesine dikerken çantamın iç yüzeyinden dikeceğim. Onu da çiçeğin şu alt kısımlarından dikeceğim ki belli olmasın. Dediğim gibi gövdemdeki iple dikeceğim. Şimdi iç kısmını çeviriyorum. Şuradan dikeceğim noktaları belirliyorum. Şu iğnemi çıkarabilirim. Çünkü dikerken zaten elimizde tutacağız bu noktada. Bakın şu alt kısımlardan dikerek belli yerlerden tutturacağız. Yapraklarını birleştirmiyorum. Ama siz dilerseniz birleştirebilirsiniz. Ben onlar biraz daha serbest kalsın istiyorum. Sadece dediğim gibi şu orta kısımdan dikeceğiz. Bunun bir standardı yok dikme işleminin. Rastgele belli yerlerden tutturarak dikiyorum. Birinci çiçeğimi bu şekilde diktikten sonra diğer çiçeğimin dikişini yapacağım. Onu da yerleştirmesini az önce göstermiştim. Bu noktaları göstermeme gerek yok. Yine aynı stilde dikeceğim. Bu şekilde yerleştireceğim. Şuradaki şu kısımdaki boşlukları ben 3'er santim olacak şekilde ayarladım. Siz dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi dikiş işlemimi tamamlayıp askısının dikme işlemini göstereceğim. Çantamın gövdesine çiçeklerimi diktim. Bakın şu şekilde. Şuradaki Şuradaki boşlukları eşit şekilde ayarlayarak diktik. Şimdi çantamızın askısının yapım işlemi ve dikim işlemine geçeceğiz. Yine çantamda kullandığım iplerle bir askı hazırladım. Bakın. Pembe geçiş yaptım orta kısmına. Siz dilerseniz tek renkte çalışabilirsiniz. Şimdi askımın ölçülerini paylaşmak istiyorum ilk etapta. Genişliği 3 santim, uzunluğu ise 55 santimde uzunluğu var. Yine siz dilediğiniz ölçülerde çalışabilirsiniz. Gövdesini yalancı sık iğne ile hazırlamıştık. Yine askısında da aynı işlemi uyguladım ben. 100 adet zincir çektim. İlk önce pembe rengimle başladım. 100 adet zincir çekiyoruz. Şimdi yine küçük bir örnek üzerinde anlatacağım. Çünkü karışık işlemler yok askısında. Şimdi zincirlerimizi çektikten sonra 2 zincir daha çekiyorum. Hemen ilk zincir boşluğuna batıp bir tane yalancı sık iğne yapıyorum. Yine gövdesinde yaptığımız işlemlerin aynısı. Diğer zincire geçiyorum. Tığımda yine 3 adet ilmeğim var. Tek seferde boşaltıyorum. Bu şekilde 100 adet yalancı sık iğne yapacağız. Şu orta kısmını yapıyoruz askımızın, bakın. Şurayı hazırlıyoruz şu an. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Dediğim gibi toplamda 100 adet yalancı sık iğnemiz olacak. Benimle aynı ölçülerde çalışmak istediğinizde geçerli tabii ki bu zincir ve yalancı sık iğne sayısı. Daha uzun ölçülerde çalışmak istediğinizde siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu sırayı tamamladıktan sonra yeşil ipimle yapmış olduğum kenar dönmesini yapacağım. Onu da yine yalancı sık iğne ile yapacağım. Şimdi bu sıramı tamamlayıp dediğim gibi diğer sıramı yapılışını göstereceğim. Askımın birinci sırasını tamamladım. Şimdi ikinci sırasını öreceğim. Yeşil ipimle yapmıştım onu. Küçük bir örnek üzerinde anlatım yapıyorum. Şimdi zincir çekerek yeşil ipimi kilitliyorum. Bu yapmış olduğum ilmeği pembe rengimle yaptığım ilk yalancı sık iğnemden geçiriyorum. İpimi buraya kilitliyorum. Toplamda 2 zincir çekiyorum. Bu benim ilk yalancı sık iğnem. Şimdi bir sonraki boşluğa geçiyorum. Bir tane yalancı sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar Sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Toplamda 100 adet yalancı sık iğnemiz vardı. O yüzden bu sıramızda da 100 adet yalancı sık iğnemiz olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar toplam 100 adet yalancı sık iğne yapacağız. Şimdi şu köşeye geldiğimizde köşe dönmeyi nasıl yaptığımı göstereceğim. Askımın ikinci sırasındaki ilk aşamamı tamamladım. Şimdi köşemizi döneceğiz. Şu yalancı sık iğnemizin ilmeklerine batarak buraya toplamda 4 adet yalancı sık iğne yapacağız. Şuradaki dönüş işlemini sağlıyoruz bakın. Oval şekil elde ediyoruz. Diğer köşemiz de aynı şekilde. Şimdi 3 adet daha yalancı sık iğne yapacağım. Sonrasında diğer kenarımın örme işlemine geçeceğim. Aynı noktaya 4 adet yalancı sık iğne yaparak köşemizi döndük. Şimdi her bir yalancı sık iğnenin bakın dip boşluklarında zincirlerimiz var. Oralara da batarak 100 adet yalancı sık iğne yapacağız bu kenarımızda da. Şurada yaptığımız işlemlerin aynısı. Bu şekilde her bir zincire batarak, çünkü burası bizim zincir çektiğimiz yer. Her bir zincirin ilmeğine batıyorum. Birer adet yalancı sık iğne yapıyorum. Bu şekilde de bu kenarımı tamamlayıp askımın diğer köşesine geleceğim. Yine oradaki yaptığım işlemi de göstereceğim. Sonrasında dikme işlemimize geçiş yapacağız. Çantamın askısında sıra sonuna geldim. Başlangıç köşemizde olduğu gibi, şurada olduğu gibi yine bu köşemize de 4 adet yalancı sık iğne yapacağız. Şu orta kısmı. Burada dönme işlemini sağlıyoruz. Sonrasında sıramızı bağlayacağız. Yine kaydırma tekniğiyle. Üçüncüsünü yaptım. Şimdi dördüncü yalancı sık iğnemi de yapıyorum ve buradaki dönüşü sağlıyorum. Şimdi ilk başta yaptığımız, çekmiş olduğumuz zincirin tepesine batıyoruz.
Kaydırma tekniğiyle sıramızı bağlıyoruz. Bir zincir çekerek burayı kilitliyoruz. Şimdi dikmek için bir miktar ip bırakacağım ki bunu çantama dikeyim. Çok fazla bırakmanıza gerek yok. Şu kısımları dikeceğiz zaten, şu kısımlardan. Şöyle bu şekilde dikeceğiz. O yüzden çok uzun bir ip bırakmanıza gerek yok. Askımız bu şekilde artık dikmek için hazır. Şimdi askımızı çantamıza dikeceğiz. Çantamın gövdesi ve askısı tamam. Şimdi ikisini birleştirme aşamasına geldim. Ayarlamayı şu şekilde yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4. yalancı sık iğnenin bitimine askımın bitimini denk getiriyorum. Her iki köşede de aynı işlemi yapıyorum. Dışarıdan gözükecek şekilde dikeceğim. İçe almayacağım askımı. Bir bütünlük olsun diye. Çünkü renk geçişi yaptık askımızda da. Direkt burada uygun yerlerden iğne yardımıyla dikeceğim. Ve burada artık farklı bir işlem yok. Siz de bu şekilde dikerek askınızı çantanıza birleştirebilirsiniz. Dilerseniz kayma olmasın diye toplu iğne ile de sabitleyebilirsiniz. Ben şu an için ihtiyaç duymuyorum. Bu şekilde her iki askımı da dikip sonrasında bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Çantamın askısının dikiş işlemini tamamladım. Bakın. Şimdi çıt çıtını yapacağız. Çıt çıtının bir parçasını ördüm ve diktim. Diğer parçasını da sizinle yapacağım. Pembe renkle çalıştım ben. Siz bu renkle yapmak zorunda değilsiniz. Gövdesinde kullandığınız iple de yapabilirsiniz. Ya da farklı kapamalarda kullanabilirsiniz. Şimdi çıt çıtımızın yapımına geçelim. Ben şu şekilde çıt çıtlar kullanıyorum. Dikişli çıt çıtlardan. Şimdi onun için, yani şu küçük parçam için 6 tane zincir çekeceğim. Siz farklı şekillerde de çalışabilirsiniz. 6 zincir çektim. Şimdi 6. zincire değil 5. zincire batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Aslında 6. zincir bizim sık iğne zincirimiz oluyor. Bu sıramda toplamda 5 adet sık iğne yapacağım. Her sıramız sık iğne olacak ve her sırada 5 adet sık iğne olacak. Ben bu şekilde 8 sıra ördüm. Biraz uzun bir parça istedim bu sefer. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Hemen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Yine bu sıramda da 5 adet sık iğne yapıyorum. Dediğim gibi her sırada 5 adet sık iğne yaparak 8 sıra öreceğim ve şu şekilde bir parça elde edeceğim. Şimdi parçamı tamamlayıp dikiş işlemini göstereceğim.
8 sıra örerek parçamı tamamladım. Şimdi bir zincir çekerek kilitliyorum. Dikmek için bir miktar ip bırakarak ipimi kesiyorum artık. Bu ipimi aradan çekip burayı kilitliyorum. Şimdi çıt çıtımı bu küçük parçama dikeceğim. Şu şekilde normal dikiş ipiyle dikeceğiz. Şuradaki boşluklardan iğnemi geçiriyorum. Şu dört köşeyi de dikerek çıt çıtımı bu parçama birleştiriyorum. Burada farklı bir işlem yok. Dikişimi tamamladıktan sonra çantamıza dikiş işlemini göstereceğim. Çıt çıtının hazırlık aşamasını tamamladım. Şimdi hazırlamış olduğum çıt çıtı çantama dikeceğim. Bir parçasını zaten dikmiştim. Şu şekilde bakın. Diğer çıt çıtın üzerine yerleştiriyorum. Çantamı şu şekilde düzeltiyorum. Hizalıyorum aslında. Askılarımı falan hizaladıktan sonra yerleştirmiş olduğum, dikecek olduğum parçayı şöyle elimle tutuyorum, kaldırıyorum ve aynı yerden dikmeye başlıyorum. Hiç kımıldatmadan. Şu şekilde alta geçirmeden dikeceğim. Buradan gözüksün istemiyorum çünkü pembe ipimi. Şöyle çeviriyorum kendime. Aralardan, uygun yerlerden şöyle geçireceğim ipimi. Şu yeşil ipin aralarından geçiriyorum. Bu şekilde dikiyorum. Kağıt iple hazırlamış olduğum gül detay çantamın yapımını tamamladım. Çantam artık kullanıma hazır. Çıt çıtını da diktim. Ben astar çalışması yapmadım en başta da söylediğim gibi. Yapımında ise 250 gram kadar ip kullandım. Farklı iplerle çalıştığınızda ya da farklı ölçülerde çalıştığınızda bu ip gramajı değişecektir. Anlatımımı umarım beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmına yazarsanız sorularınıza en kısa sürede dönüş yaparım. Bu çalışmamla ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. O yüzden lütfen fikirlerinizi benimle paylaşın. Şimdiden destekleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum.